Efendim altın ABD Çin ticaret görüşmelerindeki ilerlemenin güvenli liman varlıklarına olan talebi azaltmasıyla cuma günkü düşüşünü sürdürdü. 29 Ekim'de ise FED'in kritik faiz kararı bekleniyor. Şimdi bugün haftanın ilk iş günü dedik. Peki yeni haftada piyasalar ve altında durum ne? Ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi haftalar dilerim Meltem Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi geçen hafta hemen hemen her gün altını konuştuk. Şimdi artık haftanın ilk iş günündeyiz, pazartesi günündeyiz. Piyasalar açıldı. Nasıl bir rakam bizleri karşıladı? Altındaki düşüş geçici bir düşüş mü ki siz zaten o yükselişin de suni olduğundan söz ediyordunuz ama kalıcı bir trendin başlangıcı da olabilir mi? Ne bekliyor bizi bundan sonraki süreçte?
Meltem Hanım, özellikle ABD-Çin görüşme olumlu sonuçlanması burada ana etken altın düşmesinde ki çünkü daha öncesinde Trump'la Xi Jinping görüşecek ama bunun öncesinde zaten bir müzakere yapıldı ve çerçeve olarak anlaşıldığı açıklamasında bulunuldu. Bununla birlikte hem APEC zirvesi var önümüzdeki günlerde, ASEAN zirvesi vardı, liderler oraya katıldı. Buradaki görüşmenin tamamı olumlu geçtiği haberleri yansıdı. Ve bununla beraber özellikle tüm dünya borsayla birlikte yine muhteşem yedili adını verdiğimiz Amerikan borsadaki o hisse senedi Nvidia gibi hisselerin olduğu o portföyde çok ciddi bir yükseliş oldu. Tabii yine aynı şekilde geçtiğimiz hafta altın 6 aydan sonra ilk defa düşüşle kapattı bir haftayı ve düşmeye de devam ediyor. Şu anda altının onsu 4000-4100 dolar civarında. Gramda da 5500-5550 TL fiyatlarını görüyoruz Meltem Hanım. Bu fiyatlamaların bu haftada devam edeceğini öngörebiliriz. Çünkü İsrail-Filistin soykırımındaki o anlaşmanın yapılması, hatta Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak kararında kınadığını, bunun anlamsız olduğunu bahsetmesi artık burada çözüme çok yakın olduğumuzu gösteriyor. Diğer yandan Rus-Ukrayna Savaşı'nda her ne kadar ABD tarafı görüşmeyi ertelese bile burada yine Lavrov'un açıklama yaptığı hususlar var. Rus Dışişleri Bakanı. Orada savaşmaktansa müzakere yapmanın daha iyi olduğunu açıklamaları yaptı ve şu anda Rusya'nın da ilhak ettiği yerleri Kırım, Donetsk gibi yerlerin geri çekilmeden bir tampon bölge oluşturması durumu var. İşte tüm bunlar aslında altının fiyatını olumsuz yönde etkiliyor. Yani altının çekilmesi şu anda 5500'lerde. Yani 5500'ün altını kırarsa gram altında ciddi çekilmeler de görebiliriz Meltem Hanım. Burada yatırımcılara tavsiyemiz kesinlikle panik satışı yapmamaları. Çünkü altının seyri yukarı. Siz de bahsettiniz, yani normal şartlar altında herhangi bir risk olmasa, savaş fiyatlaması olmasa zaten biz Fed'in faiz indirimini göreceğiz.
FED'in faiz indirimi de 29 Ekim'de bekleniyor. Ancak tarihi bir yine rekor kırdı ABD burada. 35 günlük kapatmadan sonra ikinci en büyük kapatma. Çünkü federal hükümet şu anda harcama yapamıyor ve federal hükümet çalışmadığı için de enflasyon verisini şu anda FED yetkilileri olmadan karar verecek. Hatta burada FED yetkililerinin hep işte burada toplantı odaklı ve işte bu verilere bakarak vereceği karar, hep ki FED'in açıklamalarında bunları görüyoruz. Şu anda olmayacak. Enflasyonu da biraz daha tahmini olarak, yani tüketim alışkanlıkları ve diğerlerini tahmini olarak açıklayacaklar. Ki nitekim geçtiğimiz hafta ABD enflasyon açıklandı.
Hı hı.
Tahminden daha az geldi. Ama burada yine FED'in 25 baz puanlık bir sembolik faiz indiriminin olacağını düşünüyoruz. Bu da altının fiyatlamalarını yukarıya doğru taşıyacaktır. Ama altınla beraber işte gümüşü konuştuk, platini konuştuk, paladyumu konuştuk. Özellikle gümüş altından daha fazla kaybettirdi. Altından daha fazla kazandırmıştı. Şimdi altından daha fazla kaybettirdi.
Neden?
Yani yatırımcısı, yani gümüşün fiyatlaması da Meltem Hanım bir spekülasyondu. Burada bir balon vardı. Yani gümüş yatırımcısı da yaklaşık 11 yıldır gümüşün yükselmesini bekliyordu. O yüzden gümüş yatırımcısına çok uyarılarda bulunduk. Yani gümüş altın gibi değil. Gümüş eğer çakılırsa, yani değeri düşerse bunun tekrar yükselmesi yıllar alır diye uyarılarda bulunmuştuk. Nitekim öyle de oldu. Şu anda gümüş evet kazandırdı ama altından daha fazla kaybettirdi son haftada. Gümüş yatırımcısı dikkatli olmalı. Yani burada panik satışı yapmadan beklemelerini tavsiye ederim. Yani şu anda da anlık olarak ekranınıza verdiğiniz gibi gram altını 5500'ün altına geri çekilme yaşadı. Çünkü ABD Çin'deki olumsuz bir hava olmaması, Rus-Ukrayna Savaşı'ndaki görüşmelerin olumlu süreçte ilerlemesi altının fiyatlamasını geriye doğru çekiyor.
Hı hı. Şimdi şunu da sormak isterim. Son dakika gelişmesi geldi, bir yandan da buradan onu takip ediyorum. TÜİK'te Eylül'de işsizlik oranı değişim göstermeyerek %8,6 seviyesinde gerçekleştiğinin bilgisini geçti şimdi haber merkezimize. Ne diyorsunuz? %8,6.
Evet Meltem Hanım, yani İslam piyasasının korunması adına da Merkez Bankası sembolik de olsa bir faiz indirimi yaptı. Daha fazla bir faiz indirimi beklenirdi ki reel sektörde bunu bekliyordu. Ama bazı sektörler hariç çok genelde büyük bir sıkışma, özellikle imalat sektöründe büyük bir sorun bulunmamakta. Piyasadaki buradaki aktörlerin ana sorunu hem hane halkı olsun hem işletmeler olsun krediye erişim sorunu. Yani kredi faizleri çok önemli değil aslında. Yeter ki kredi alabilsinler. Burada imalatta da aynı şekilde bazı sektörler tabii tekstil, hazır giyim, yine deri sektörü, ayakkabı sektörü burada maalesef olumsuz etkileniyor ama genelinde bir olumsuzluk yok. O yüzden 8.6 işsizlik oranı gerçekten çok önemli. Tabii burada atıl işsizlik oranımız biraz yüksek Meltem Hanım. Burada genç işsizlerimizin de olduğu atıl işsizlik aslında bir mesleğin olduğu ancak çalışmayı tercih etmeyen kesim olarak adlandırabiliriz.
Yani burada kendine uygun bir iş bulamama durumunu ben kabul etmiyorum Türkiye'de. Çalışmak isteyene gerçekten herkese iş var. Özellikle asgari ücretli değil. Yani burada bir lise mezunu bile şu an işe başladığında asgari ücret almıyor. O yüzden Türkiye'nin işte bu yapısal olarak buradaki çözümleri üretirsek, genç işsizlerin durumunu biraz daha eğilirsek, işte eğitim sisteminin değişmesi vesaire bunlarla birlikte daha olumlu olabilir. Hatta SGK Sosyal Güvenlik Kurumu Genel Müdürü'nün bir açıklaması var. Yani bizde 20 senede emekli olundu. 3 milyon kişi EYT'de emekli oldu. Almanya'da 45 yıl prim ödeme süresi var diyor. Yani bizdeki 20 yıl, onlarda 45 yıl prim ödeyerek emekli oluyorsunuz. Ortalama ömüre de baktığımızda Meltem Hanım, yani şu an Türkiye'de 78-80'ler, Avrupa'da 82-83 yaş. Yani aslında çok yakın yaş. Evet, önceden Türkiye'de hani ömür süresi kısaydı, 55-60'tı ve erken emeklilik söz konusuydu. İşte biz buradaki tekrar sosyal güvenliği tekrar elden geçirmek, işte atıl işsizlik, %30'lara varan bir atıl işsizliğimiz var. Bunları iş hayatına tekrar kazandırmak noktasında önemli çalışmalar yapmak zorundayız.
Hı hı. Ekonomiye yansıması nasıl olur bunun?
Tabii burada 8.6'lık işsizlik oranı düşük bir işsizlik oranı Meltem Hanım.
Bu arada bir de şu da var. 8 Eylül pazartesi günü Cevdet Yılmaz bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz 3 yıllık periyoda ilişkin. 2025'te işsizlikte %8,5, 28'de %7,8 yıl sonu hedefimiz diye de eklemişti. Şimdi aslında o hedefe çok yakınlaşıldığını görüyoruz. 8,6. Zaten Sayın Cevdet Yılmaz da %8,5 demişti 2025 için.
Son itibariyle evet 2028 orta vadeli programın sonunda da %8'in altında bir işsizlik oranı hedefi var. İşte bunlar yatırım, üretim, istihdam, ihracat odaklı politikalarla olabilir Meltem Hanım ki nitekim faiz artmış olsa bile Türkiye Cumhuriyeti'nin sabit politikası, ekonomi politikası budur. Yatırımı arttırmak, üretimi arttırmak, bununla beraber istihdamı arttırmak. İşte imalat sektöründeki çok büyük sıkıntı olmasa da özellikle makine imalatı ve diğer sektörlerde yani sorun olmasa da işte tekstilde, ayakkabıda, hazır giyimde bir miktar sorun var ama bunun o söylenen kadar İslam'da yoğun bir etkisinin olduğunu görmüyoruz Meltem Hanım. Yani işsizlik oranını çok fazla artıran bir unsur değil.
Evet.
Evet, bu hedefler başarılabilir ama bizim burada kredi maliyetlerini düşürmemiz ve bankalarda krediye erişimin önünün açılması lazım. Özellikle biliyorsunuz geçtiğimiz haftada devletimiz bir 100 yılın en büyük konut projesini açıkladı.
Evet.
Bizler de o programdaydık. Orada çok önemli açıklamalarda bulundu Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani şehit, gazi ve malullerine %5'lik, Yine %10 kesim 3 çocuğu olanlara, 3 çocuğu ve daha fazla olanlara %10'luk kesim ayrılacak. Yine orada %20'lik kesim gençlere 18 ila 30 yaşındaki kısma ayrılacak. Yine %20'si de emeklilere ayrılacak. Yani burada aslında hem istihdamı artırıp hem de sosyal devlet ilkesi gereği hem gelir dağılımı adaletsizliği ortadan kaldırarak vatandaşların ucuz ve güvenli konuta ulaşımının sağlanması. Burada 500 bin konut olacak Meltem Hanım. 15 bin de kiralık konut olacak ve eğer ev almak isterseniz
Tüm bunlar da ekonomiye yansıması elbette olumlu yönde olacak diye bekleniyor. Şunu sormak istiyorum, çok zamanım kalmadığı için altın yatırımcısı çok beklentide çünkü şu an için satmanın zamanı mı diye sormamı istiyorlar.
kesinlikle
Yoksa sakin bir şekilde alıp bekleyelim mi diye merak ediliyor.
Meltem Hanım.
Çünkü altın hiç olmadığı kadar dalgalanıyor aslında. Alım fırsatı mı yani şu anda?
Şöyle son 46 yılın en büyük yükselişini gördük geçtiğimiz haftalarda Meltem Hanım. Bir daha altın o kadar sıçrama olacağını düşünmüyorum, yapacağını düşünmüyorum. Ama burada yatırımcı eğer yüksekten aldıysa, yani 6300 liralardan gramda aldıysa burada maliyetini düşürmek için tekrar buradan alım yapabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani burada aslında bu seviyeler alım bölgesi tekrar. Çünkü sene sonu gram altın gelmesi gereken yer 5500 ila 5750. Yani şu anda zaten 5500'lerde hafif de geri çekilme yaşıyor. Ama Fed'in faiz indirimi, Aralık'ta tekrar faiz indiriminin yapılacak olması Fed tarafında altının gramını 5150'ye taşır. Yani bu da aslında %10'a yakınlık bir artışa gebe diyebiliriz. Yani altın yatırımcısı burada sakin olmalı. Eğer yüksekten bir maliyet yaptıysa o düzeyi tekrar beklemeli. Mutlaka o düzey tekrar çıkacaktır. Ama gelecek sene ne olur? Tekrar Trump bir ticaret savaşı başlatır mı? Yine Rus-Ukrayna işgali derinleşir mi? Yani burada tüm dünyada bir barış havası hakim olmak üzere. Yani burada bu gelişmelerin olması, petrol fiyatlarının gelecek sene 50 dolara kadar çekileceği analizleri burada altını maalesef düşürecektir. Ama altın zaten normal şartlarda yükselişine devam edecek Meltem Hanım, ama normal yükselişine. Yani orada geçtiğimiz bu yıl içerisinde geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz %80'lik artış ben beklemiyorum. O yüzden rutininde sene sonu 5750 TL olarak da tahminimizi güncelleyebiliriz.
Evet.
Altın yatırımcısı sakince beklemeli.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi.